Dünya Fenerbahçe'nin Kadınlar
Bu arkadaşı
Kadınlar.
Günü'nü kutlayacağız.
uzaklaştırır mısın?
Toparladı, toparladı, toparladı.
Ya Kaan Ayhan'ın ne işi var orada ya?
Aynen ya, ne işi var?
İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek.
Çok iyiydi.
Toparladı.
Şimdi İsmail Yüksek orta saha oynuyor. Mesela Mersinli bir arkadaş olsa, Tantuni ustası orta sahada ne oynayan numarası kaç dersek ne bilirsen.
Bir dakika.
Benim başarım değil, Ali Yıldırım'ın loserlığıdır. Tamam mı?
Beni Ali'nin takımına aldılar. Dediler ki bu adam Kocaeli'de oynamış, yok genç milli takımında oynamış, bilmem ne yapmış, atmıyor.
Bir dakika. Onu onu demediler. Onu kendi sponsor da beğendiremiyor.
Biliyorsunuz. Ben çağrımı e, yineliyorum e, Berkocuğum.
Nasıl güzel?
Ve sonunda Berko'yu işinden edip Berko'nun işine sahip olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum.
Evet.
Devre arasındaki konumuz.
Fenerbahçe Londra kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrardan devre arası programımız. Fenerbahçe Londra kanalına hoş geldiniz. Evet, devre arası taraftar köşesine başlıyoruz.
Hoş bulduk Berkan.
Bu da daha yeni bir şey. Bugün iki defa yayın yaptık. İkinci yayınımıza hoş geldiniz. Yayınımızda Duygu ve Serpil ile beraberiz.
Evet.
Önce maçı değerlendireceğiz. Ondan sonra daha derin konulara gireceğiz.
Süper. Ben ilk olarak İsmail Yüksek'in oynama, oynadığı için çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Orta sahayı toparladı, değil mi?
Kesinlikle.
Bravo.
Değil mi?
Bravo.
Toparladı, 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 toparladı,
Ya Kaan Ayhan'ın ne işi var orada ya?
Aynen ya, ne işi var?
İsmail Yüksek.
toparladı.
İsmail Yüksek.
Çok iyiydi.
Kesinlikle.
Mert Müldür çok iyi.
Muhteşem.
Bir şey söyleyeceğim. Yüksek deyince yüksek yüksek tepelere diye yok muydu ya? Çok seviyorum ben onu ama ya.
Şu anda konumuz o değil, football konuşuyoruz biz.
Evet, sanki öyle bir şey vardı. Football mu? Evet.
Ev kurmasınlar. Yüksek yüksek.
Evet.
yirmi Eylül, yirmi Eylül Dünya Fenerbahçe'nin Kadınlar
İsmail Yüksek. Bu arkadaşı
Kadınlar.
Günü'nü kutlayacağız.
uzaklaştırır mısın?
yirmi Eylül'de daha var ama ya.
Daha var, daha var, daha var.
Evet, bir dakika, bir dakika. Football konuşuyoruz
Evet.
Futbola geliyoruz.
şu anda. İsmail Yüksek şu anda.
İlk yarıyı değerlendirelim bir. İlk yarı altı yedi
Evet.
Ben çok memnun
Bir
oyuncu değişti.
abi.
dakika Ali.
Değerlendirme alalım.
Ali bir dakika. İsmail Yüksek girdi. Orta sahayı toparladık. Ama ben diyorum ki ön tarafta bir Cenk Tosun iyi giderdi Barış yerine.
Cenk Tosun bence şey, Kenan Yıldız da çıkabilir arkadaşlar. Sarı kart gördü. İrfan Can yedeklerde. İnşallah ikinci yarı onu da göreceğiz değil mi Serpil?
Kesinlikle ön tarafta biraz daha yaratıcı olmamız gerekiyor.
Aynen.
Cenk, İrfan bu kadroya çok iyi gider.
Hayatım. Ama arkaya kalabalık tutabilirdik.
Bence kesinlikle bu maçı alacağız.
Alacağız. Hadi arkadaşlar. En büyük Fener.
En büyük Fener!
Sevdamıza kimse engel olamaz.
Engel
Bazen üzüm bazen, bazen mutluluk. Fener sevgisini adı konamaz. Ve kupa büyüktür ne şampiyonluk.
Fener sevginin adı konmaz.
Sevdamıza kimse engel olamaz. Bazen üzüm vardır, bazen mutluluk. Fener sevgisini adı konamaz.
Biz de sevdik seni patlatalım.
Ne kupa
Hadi başla.
Hayır hayır.
büyüktür ne şampiyonluk.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Sevdik seni her şeyden çok. Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok. Lay lay lay.
Alkış sürekli.
Lay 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 lay.
Kes.
Haydi Fener!
Kes. Kes. Fenerbahce London Taraftar Köşesi'nin devre arasının ikinci bölümü.
Aha Ali Sarı geldi.
Sayın seyirciler. Arka, istiyorsan arkaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha bir kalabalık olur.
Arkaya mı geçeyim?
Gel Ender
Evet.
Ender lütfen gelir misin?
gel, Ender gel.
Tabii bütün
Gelin abi gelin.
Ender.
sosyeteleri oturt, bizi de arkaya geçir.
Aa Cemal
Ender şöyle.
Abi oturmak isteyen olabilir.
Fatih abimiz var. Fatih abi dedi ki bir gün Stoke Newington'dayım dedi.
Aşkınla olduk derbeder.
Şimdi bir arkadaş dedi ki masaları silmeye başladı.
Sevgi
Ama dedi o kadar şekle seviyor, siliyor ki dedi.
Fenerbahçeli olmalıyız.
İnanılmaz. Dedim hayırdır abi.
Gururumuz bizlere yeter.
Silerken dedi Fenerbahçe marşı söylüyor dedi.
Bizim Ender, Ender yapıyor. Ender yapıyor.
İnanılmaz gerçekten.
Ender her türlü Ender her türlü marş söyleyen bir adam.
Ya adam Walking Spotify yani gerçekten inanılmaz bir adam. İnanılmaz.
Her adam Fenerbahçe marşını horluyormuş.
Ke- kesinlikle doğrudur.
Uykusunda. Evet, o, o var yani. Onu duydum yani.
İnanabilirsin.
Evet, var. Evet var.
Bugün ne söylemek istersin bizlere? Fenerbahçe ile milli takımla.
Ne söylemek isterim? İnşallah maçı alacağız. Yine ben inanıyorum. Yani bayanların da dediği gibi İsmail Yüksek.
Kadınlara, bayan dersen sen keser. Ben her şeyi kesebilirim.
Kadınların da dediği gibi İsmail Yüksek çok iyi.
Evet, buradan devam.
Ortayı toparladı.
Kadınlarımın dediği gibi evet doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
İsmail Yüksek toparladı.
Şimdi İsmail Yüksek orta saha oynuyor. Mesela Mersinli bir arkadaş olsa, tantuni ustası, orta sahada ne oynayan numarası kaç dersek bilebilir mi sence?
Bir dakika, bir dakika. O Mersinli arkadaş yirmi sekiz yıl sonra futbolla tanışmış olarak yani ne, ne bilebilir?
Ben inanamıyorum ya gerçekten.
Sana ne katabilir?
Bence o Bart Bart Bin Bin kriket oynuyordu o yirmi sekiz. Mersin'de kriket oynuyorlarmış zaten.
Evet.
Gerçekten bana olabilir yani.
Yani yani bu arkadaş sana ne katabilir? Futbolla ilgili diyorum yani.
Çok şey katıyor gerçekten yani katıyor.
Futbolla ilgili.
Yani mesela ben kendimi böyle oynuyor falan zannediyorum.
Yani bir senelik deneyimiyle.
Bana öyle bir barkaçta öyle bir adam verdi ki hareket edemedim. Yani ezdi beni yani. Yalan yok.
Tamam, çok güzel. Bir dakika.
Sanki çekememezlik var. Çekemem.
O kesin.
Mersinli'yi çekemiyorsun.
İşte ona geleceğim.
Var var.
Bülent abi sen
Şu an çekemiyorsun.
Hayır, yirmi sekiz yıl
de
Sizler bir birer loser'sınız.
sonra gelip de futbol öğrenmeniz de acı bir şey yani.
bir dakika Bülent abi sana bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi sen sen de yıllardır halı sahaları böyle yalayıp yutan bir adamsın. Son üç maçını bizzat izledim.
Evet.
Üçünde de yenildin.
Yok yenilmedim. Son maçta yendim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Yenildin. Ondan sonra takım değiştirdin, transfer oldun.
Hah, hah onu sor.
yirmi sekiz yıl sonra futbolla tanışan arkadaşın takımına geçtin.
Onu sor bana. Sor bana. Niye yendim?
Ve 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 ne oldu da yendin?
Sonra Bülent abinize.
Ne oldu da yendin?
Ha.
Şimdi geliyor.
Ha.
Geliyor, geliyor.
Evet.
Almanı geliyor.
Abi.
Ne oldu da yendin?
Geliyor, geliyor.
Gel gel.
Kalaşnikov geliyor. Geliyor, geliyor. Kalaşnikov geliyor. Geliyor, geliyor. Kalaşnikov geliyor.
Ne oldu da yendin?
Üç maç beni Ali'nin takımına aldılar. Dediler ki bu adam Kocaeli'de oynamış, yok genç milli takımında oynamış, bilmem ne yapmış, atmıyor.
Loser, loser.
Bir dakika. Onu onu demediler. Onu kendisi dedi.
O kendisi dedi.
Kendisi dedi, kendisi dedi, evet.
Dedim tamam o zaman beni de o takıma alın.
Sallıyor mu abi?
Abi oynuyorum o takımda.
Abi doğru mu söylüyor acaba?
Yere atıyor kendini, ağlıyor. Barış Alper mi desem, Torreira mı desem, o mu desem, bu demesem. Ya dedim kardeşim beni değiştirin ya.
Evet.
Sağ olsun tantunici kardeşim.
Tamam.
<laughs> Yılların yılların futbolcusu.
Evet.
Dedi ki ben bir takım kuracağım dedi. Bu sefer yeneceğiz dedi. Hemen dedim Ali'den al kurtar abi.
Pardon abi düzelt. Bu sefer değil, yine yeneceğiz yalnız.
Yine o yeniyordu.
Yine.
Doğru söylüyor
Aynen doğru.
Evet.
kardeşim. Çünkü o hiç Ali'den oynamadı. Hep yendi.
Cihat'ın kaybettiği maçı ben görmedim yani izlediğim maçlardan
Evet doğru söylüyorsun.
Şimdi
beraber. Yenildiğini
Çünkü Ali'den
e,
görmedim.
oynamadığı için kaybetmedi.
Evet. Evet.
şimdi çok şükür Ali Yıldırım'ın karşısında mağlubiyetimiz yok. Bu benim başarım değil, Ali Yıldırım'ın başarısıdır.
Benim de yok. Karşısında benim de yok. Onunla birlikte çok var ama.
Evet, anladın mı? Bak bu benim başarım değil, Ali Yıldırım'ın loserlığıdır. Tamam mı?
Cihat, sana bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hatırlıyor musun benim doğum gününe toplanmıştık.
Evet.
Sonra bir Pendik muhabbeti çıktı ortaya.
Ya hatırladım hatırladım.
Hatırlarsan. Ondan sonra Ali Yıldırım dedi ki ben dedi Pendik'te dedi şunu bunu bunu tanıyorum dedi. Böyle anlatmaya
Ali
Hemen telefona
Kocaeli'ni tanıyorum.
neydi abi? Bir dakika.
hemen telefona
Hemen telefona
Dur dur dur, bir
sarıldı.
sarıldı.
dakika bir dakika dur anlatayım.
Hemen telefondan bir şeyler yaptı.
O muhabbeti, evet onu anlatabilir misin?
Bir saniye. Dedi ki Ali bilmem ne diye birini tanıyorum dedi. Ara lan dedim. Ara. Ara lan dedi. Bir aradı.
Dedi sanki öyle bir şey.
Bizim Sarı Ali çıktı telefona.
<laughs>
<laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim?
Ve ve sorun da neydi biliyor musun? İkisi de aynı odada olmalarına rağmen ona dedi ki sen de arkaya git dedi. İsmini değiştirmiş Pendikli Ali diye.
Böyle bakacağım dedim. Ver bakayım telefon numarasını. Bir baktım ismini değiştirmiş abi. Böyle bir şey olabilir mi?
Mesajlar da yazmıştı WhatsApp'tan. Hani sen bana Pendik'le alakalı bir şeyler söyle.
Tabii tabii.
Bu da ne dedi?
Bir de gitmiş Ali'nin profil fotoğrafını değiştirmiş arkadaşlar. Böyle bir şey.
Yaptı.
<laughs> E çok şükür.
Ama biz nereden öğrendik?
Ee, şimdi diyor ki yirmi sekiz yıldır top oynamasını falan görmemiş.
Evet.
Biz anamızın karnında doğunca bizi beyaz peçeye sarmadılar. Sarı lacivert formaya sardılar kardeşim.
Ya. Ya aynen öyle.
Biz öyle Sakarya, işte Kocaeli falan değil. Biz doğuştan Fenerbahçeliyiz.
Kendi.
Peki biz o WhatsApp'larda Ali'nin olduğunu nerede fark ettik?
Anladın mı?
Ben sanki şeyde fark ettim. Bu bir mesaj atmıştı. Pendik'in babanın bilmem neyini derken.
Ya e, şimdi Ali'cim böyle ister istemez bazen e, heyecanın da verdiği etkiyle ağzından.
Orada kendini ele verdi sanki.
Aa, evet evet. Zaten şimdi bir kere Ali, Ali Yıldırım'ı bir kere baktığım zaman dedim ki bu adam yalan söylüyor. Bu adam atıyor. Bu adam atıyor kardeşim.
Hayatta atmaz abi. Abartır.
Bir dakika.
Şimdi ya, ama abi bak adı Ziya Yıldırım'a çıktı bu adam, anladın mı?
Abartır ama.
Ama orada gerçekten yarım saat boyunca telefonuyla kurcaladı.
Ali.
Ya abi bak ne film
Ali Pinokyo.
Telefonla yirmi, yirmi dakika ben de gördüm.
çevirdi.
İnanmak istemedim.
Ne film çevirdi.
Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Ali'nin de izni olarak.
Tehlikeli bir şey olmasın abi lütfen.
Şimdi telefonumda telefonumu açıyorum.
Eyvah dikkat et. Aman. Ne çıkartıyorsun abi?
Ya, telefon çıkar.
Abi ha.
Telefonumu çıkartıyorum. Biz bu arkadaşla iki bin beş yılında tanıştık.
Evet. Evet.
Prag'daki.
O senin kara geceydi değil mi? Dortmund'da kara gece.
Yok yok kara, hiç kara gece değildi abi. Yani şimdi <laughs> Sparta Prag Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi maçı.
Ha Prag'da kara gece pardon. Prag'da kara gece. Evet. Evet.
Bu arkadaşla tanıştık. Bu dedi ben de Londra'da yaşıyorum falan filan. Arkadaş olduk. Ben böyle uçaktan önce hiç Prag'da tanıştık.
Uçakta mı tanıştınız? O zaman yandın. Hiç susmadı herhalde.
Abi adamın daha ben direkt ilk bendeki şeyi irtibat açtım böyle telefonumu kaydediyorum. Bakın şimdi gösteriyorum size.
Abi nasıl kaydettin peki? Nasıl kaydettin?
Hemen gösteriyorum. iki bin beş yılından beri Ali'nin ismi bende böyle kayıtlı arkadaşlar. Bakın abi. <laughs> Nedir bu?
Nedir bu?
Oku abi.
Ali yazıyor abi. E şimdi ben yalan mı söylüyorum?
Böyle yazdım.
yirmi beş yıllık ortağı.
Öyle de kaldı.
Şimdi neyse e, biliyorsunuz bizim Ali Yıldırım'la tatlı sert bir muhabbetimiz var.
Aramızda espri olarak.
Evet.
Bundan kendisine sesleniyorum. İstediği zaman, istediği yerde, istediği televizyon kanalına gelsin beraber röportaj.
Sen
Gelmez, gelemez.
Gelemez, gelemez, gelemez.
Gelemez. Burada goy goy yapar gelemez.
Artık o, artık artık onun kendisine kalmış.
Kendi televizyonuna bile gelemez.
Buradan ona iletin. Ali Yıldırım sana sesleniyorum. İstediğin yerde, istediğin zaman, istediğin televizyon kanalında oturalım, kozlarımızı paylaşalım.
İstediğin kanalda.
Can sana bir şey soracağım. Sen ilk, ilk yayında yoktun. İlk yayında bizim bir tane ismini vermek istemeyen bir sponsorumuz var. Gizli sponsorumuz.
He.
Bize bir metrekarelik böyle bir fayans gönderdi. Fayans şirketi var bunun. Bize gönder sana sponsor olacağız dedi. Ona çok pis giydirdi o sponsora.
Hı. Vallahi şu an anımsayamadım.
Dedi bir metrekarelik nedir dedi yani. Bir odayı en azından tamamlasaydı dedi.
Abi adam sponsor olmaya kalkıyor. Sponsorluk parası olarak yani bir metrekarelik fayans veriyor. Sen de verirsin duvar. Neydi sen de veriyorsun?
Abi şimdi bizim işimiz duvar paneli.
Evet.
Yani biz istesek ne bir metrekaresi abi, biz direkt komple binayı kaplarız ya.
Bir metrekareyle sponsor olur mu abi?
Ama
Bizim bizim YouTube kanalımızı aşağılamış bence. Anca o kadar edersiniz demiş yani.
Vallahi yakıştıramadım. İşte Ali Yıldırım'dan da beklendiği üzere görüyorsunuz.
ya sponsor da beğendiremiyoruz.
Ben çağrımı yineliyorum Berkocuğum. Bundan kendisine İletirsiniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ama Ali'ye söz hakkı düştü mü abi?
Düştü, düştü, düştü,
Ama
Düştü.
düştü. Gelmesi lazım.
şimdi süre
Duello'ya bekliyoruz.
Gelir mi? Gelebilir mi?
bence gelemez ama söyleyin. Bence söyleyin. Bir sonrakinde Ali Yıldırım gelsin, karşımıza
Bence bir sonrakinde. Buradan söyleyelim abi.
Ben
otursun, kozlarımızı
Hodri meydan.
ben
Hodri meydan.
paylaşalım abi.
buradan çağrı yapmak istiyorum.
Her şeyini çözüyor.
Bizim kanalımıza Ali Yıldırım'la Cihat kardeşim bir düelloya davet ediyorum. Her zaman kapımız açık.
Eyvallah.
Ona neyse alkış.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet, alkışlayacak bir şey.
Bek, bekle.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Evet arkadaşlar. Fenerbahçe London Taraftar Köşesi'nin sonuna geldik.
Hiçbir şey değişmez. Seni sevdim bu dünyada.
Bugünlük bu kadar. Haftaya Türkiye Taraftar Köşesi'nde görüşmek üzere.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Berko.